Merhaba arkadaşlar, dereceli maçlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezonun bitimine 11 gün kadar var. Dünyada 21. sıradayız. Sıralamamız yine biraz daha gerilemiş. 3000'i geçen de bazı oyuncular var. Bakalım biz de 3000'e kadar çıkabilecek miyiz bu desteğiyle? Max yapmamı istediğiniz deste varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen de ilk rakibi bulduk. En iyi dev mezarlık oyuncusu geldi diyebiliriz. Birden fazla hesabı var bu arada. Diğer hesapları da yine küreselde yükseklerde. Ve galiba yanlış hatırlamıyorsam 3 kere falan dev mezarlıkla dünyada birinci bitirdi. Dev mezarlık için kötü sezonlarda bile yükseklerdeydi ama şu an zaten dev bildiğin en iyi atak kartı olabilir. Metadaki. Sürekli görüyoruz. Şimdi büyücüye 5 iksir vermişim. <laughs> Boş yollamak istemiyorum. Keşiş atıp özellik basacağım. Cephanesini bitirelim klasik. Defansta sadece balıkçıya güveniyorum. Hadi bakalım. Solu bırakacak mısın o kadar? Yok. Mezarlık basamayacaksın o zaman. Şöyle diğer tarafa doğru çekelim devi. Hatta gece cadısı da görsün balıkçıyı. Elektro ruhu attım. Güzel. İkinci kuleyi de çalıştırdık. Bir de tomruk. Büyücü de sol tarafa ne çok vurdu. İyi ki tek başına yollamamışız. Zaten defansı da çok iyi yaptık. Bu arada çoğu profesyonel oyuncunun da birden fazla hesabı var. Hatta iki de değil yani. 4-5 tane Muhammed Light, Pedro'lar falan hani. O yüzden diyorum benim en azından iki tane hesabım olursa sanki daha tatlı olur. Bir tane daha maxlamaya çalışayım ben. Mantıklı gibi. Çok agresif atağa kalktı. Savunuruz. Bu pozisyonda ana kule açamazsınız. İskeletleri görmekten balıkçı ana kuleye çekemiyor devi. O yüzden bak bu defans çok iyi oldu. Şimdi keşişi attım yine. Koruyacak bizim kartları. Çok iyi. O evrimli okçular sıkıntı. Alev topu yetişmez. Yapacak bir şey yok. Yine vurduk. Bir tane daha vur. 2x'e girmeden bayağı bir önde başladık. Biraz da baskı yapalım.
Excuse me, don't you know who I am?
Yine defansif oynayalım. Sol tarafı tek bir atakta alabiliriz. Kraliyet deviyle. Savunmayı sağlam kuralım. Soldan da gelecek. Biz de büyücüyü döndürürüz. Bir de rakip şimdi okçular atacak. O yüzden elektroru attım. Tomruğu da döndürdük. Büyücüyü koruyalım. Tamam, çok iyi. Büyücünün de kalkanı kırılınca bütün iskeletleri temizliyor.
Tamam, güzel savunduk yine. Keşin de özelliğini daha erken basabilirdim. Savunuyorum diye görmedim. Şimdi biz de sol tarafa almaya çalışalım. Küçük Prens'i bekliyorum rakipten. Kraliyet devini basmayacağım. Çok iyi. Oo. <laughs> Çok kötü savunma yaptı. İyi oyundu. Genelde oyuncular sizden bu seviyede erkenden bir kraliyet devi bekliyor. O yüzden hamle yapabiliyorlar erkenden. Tomruğu da atalım. Rahat bir galibiyet oldu bizim için. Gereksiz bir yerde dev mezarlık basmasa sanki daha da uzayabilirdi. İkinci rakibimizi de bulduk. Sweep geldi. Yine dev oynuyordur bu. Genelde böyle güçlü meta destlerini alıyor sezondan sezona. Clash Royale'de de koçluk yapıyor. Biraz taktik anlatıyor. Saatlik 25 dolar mıydı neydi? Savunmayı yine güzel kuralım. Zaten bunlara karşı erkenden bir kraliyet devi atamayız. Bunun savunması daha da güçlüdür. O dev mezarlığa göre. Boşlukla birlikte oynuyordur. Bir de ruh atalım yanına, hemen kesemesin. Oo, bir de öfke atınca <laughs> hiç yaşamadı. Çok tehlikeli. Alev topu da atılmaz şimdi. Gece cadısı neredeyse ölmüş. Balıkçı. Büyücüyü de köprüden bastı. O balıkçı onu da çeker. Fena iksir karındaydı. O yüzden yapacak bir şey yok. Az bile hasar yedik. Beklemiyordum gerçekten öyle bir hamle yani. Hem öfke hem işte boşluk falan. Savunamayız ki. 2x'teyken şansımız artar. En iyi savunma yapmaya çalıştım. Ona rağmen <laughs> yediğimiz hasara bak. Bir de yeni destler türedi. Onlar daha da tehlikeli. Dev balon boşluk büyüsüyle oynuyorlar. Yani hiç kazanamıyorum. Yona oynuyor zaten şu an bir. O desteği hiç yenemedim. Tazı balon yendik ama o dev balon destesini henüz yenemedim. Şöyle savunalım. Özellikle bastım. Güzel, bu sefer koruduk mu? Çok iyi. Bir de tomruk. Zar zor korudum ama bir de balıkçı atmamız lazım. Cephanesi yok kulenin. Yine fazladan iksir harcadık. 2x'e de giriyoruz. İyi yönünden bakarsak kuleyi vermedik. Hala bir şansımız var. 2x'teyken toparlayabiliriz. İlk önce kartları toplamamız lazım tabii. Savunmada kalacağım. Zaten rakip tehlikeli geliyor. Bir de kraliyet devi atsak dönüşünde kesin veririz kuleyi. Boşluk yemeyelim.
Yine koruyamadık ama okları boşa gitti, tamam. Güzel, hata yaptı rakibimiz. Keşiş de sağlam savunuyor. Ruh atmamız gerekiyor o yarasalar için. Yoksa rahat keser. Büyücüyü çekebilir miyiz? Elektro ruh. Oo tamam, daha iyi oldu. Balıkçı çekti, en azından boşluğu boşa gitti. <laughs> Şöyle savunalım. Çok gereksiz devi bastı, hadi bakalım. O şövalyesi de boşa gidecek. Boşluğu döndüremezsin öyle kolay kolay. Özellik. Attığı tüm kartları kestik. Güzel kartları topladık. Artık yakalayalım. Şöyle kraliyet devini bastım. Bir de ondan balıkçı gelecek. Çekemem. İkinci büyücüyü de bastım. Artık yapacak hiçbir şey kalmadı. Baskıya devam edelim. İyi oyundu. Aslında arkadan devle sürekli çıka çıka bizi döngüye sokacak gibiydi de. Agresif oynayınca yakalayabildik. Bu destelere karşı defansif oynayıp 2x'teyken işte kartları topladıktan sonra saldırmak daha mantıklı. Şu an 8. sıradayız. Son maça da geçelim. Son rakibi de bulduk. Yine dev mezarlıkçı geldi. Artık bu karta bir çözüm bulmak lazım. Erkenden bir dengeleme değişikliği gelirse iyi olur. Bence meta yine bozuk. Daha yeni dengeleme değişikliği gelmişti. 3 ay boyunca bu meta ilerlemez bence. Şöyle büyücüyle başlayalım. Evrimini döndürelim. Şöyle alev topu güzel oturur. Oh, devi de attı bir de. Ana kule açabilir miyiz? Gerçi hayalet atmasam daha iyiymiş. Kule zaten atıcıyı görmüştü. Çarpması varmış. Tüh be. Hata yaptım aslında. Ben atıcıyı görmeyecek zannetmiştim kule de bekleyebilirdim. Bir agresif atağa kalkalım. Özellikle basalım. Ama çarpmayı da doğru kullansa bu sefer ana kuleyi yine açamayacaktık biz. Bu sefer de devin <laughs> canı fazla olacaktı. Neyse geçti artık. Şöyle büyücü. O keşiş iyi vurur. Üçüncü vurduğu hal çok iyi. Bir de büyücü direkt kuleyi gördü. İşte atıcısız yakalayınca tank kartsız böyle oluyor. Güzel savunuruz.
Dev mezarlığa karşı çok güzel başlangıç yapabiliyoruz. Diğer dev destesi zorluyor. Yine balıkçıyla ortaya doğru çekelim kartları. Özellik. Neredeyse hatasız oynadık şu ana kadar. Rakipler de yakalayacağım diye agresif oynuyor bayağı. Sağ tarafı almamız kolay. O yüzden defansta bir hata yapmayalım. Sadece hayaletle bir baskı. Kraliyet devi falan atmayacağım tabii. Desteği de döndürelim. Evrimli büyücüyü döndürdük. Güzel oldu. Gece cadısı için lazım olacak. Tam büyücülük pozisyon. Bu dev mezarlık destelerinde boşluk büyüsü yok. O yüzden büyücü çok zorluyor. Onu öldüremezse tabii atağı da boşa çıkıyor. Şöyle bir sağ tarafa alalım hemen. Kraliyet devi bir tane vursan yeterli. Rahat maç döndü bizim için. Bu destelere karşı 1x'teyken hasar yemediğimiz sürece 2x'teyken elimiz bayağı kuvvetleniyor. Pek de bir şey almadık 18 kupa. Gelen eşleşmelere de tekrar bir bakalım. Üst üste <laughs> dev desteleri. Supercell de bir el atmazsa bu işe bu meta böyle devam eder. 8. sıradaydık. Maç yenip 7. sıraya ulaştık. Neyse yine sıramızı korumuş olduk böylelikle. Sezon sonu da ilk 20 yapabilirsek iyi olur. Tazı falan çoğalmazsa. Şöyle tekrar açalım. Şu 50 binlik kart çıksa çok iyi olur da Ender'den çıkmıyor tabi. Bir gün çıkar umarım. Eğer bu desteği kullanmak istiyorsanız orta kupalarda bence sorun yaşayabilirsiniz. Bir de Anka alırsanız bu desteği iyi olabilir. Çünkü oyun genelde anti atıyor ve zaten orta kupalarda da tazı balon oyuncusu çok. Videonun da sonuna gelmiş olduk. Videoya destek olmak isterseniz videoya like atıp kanalda abone olabilirsiniz. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.